Bayanlar ve baylar, huzurlarınızda YouTube'un ve Roblox'un yeni düşmanı duruyor. Evet, ben. Alkışlayın çünkü YouTube'un o çok zeki yapay zekasına göre ben Roblox için çok büyük bir tehlikeyim. Neden mi? Çünkü geçen hafta sizlere bir iyilik yapmak için hile ve virüse karşı sizi korumaya çalışmıştım. YouTube'dan bana bir mail geldi ardından ve mailde ne yazıyor biliyor musunuz? Zararlı yazılımları teşvik ediyorsun. Bu gerçekten şaka gibi. Çünkü videonun başından sonuna kadar bağıra bağıra tek bir şey demiştim. Sakın indirmeyin. Ama durun, olay burada daha da komik bir hale geliyor. YouTube'un o mükemmel, o tarafsız adalet sistemine bakalım. Benim indirmeyin, bu bir tuzaktır, verileriniz tehlikede dediğim videoyu sildiler. Tamam, cidden buna tamam diyebilirim. Şu an, evet tam da şu an YouTube'da arama çubuğuna o malum yazılımın adını yazın. Ne görüyorsunuz? Yüzlerce, binlerce video ve başlıklara bakın. İndir, bedava nasıl indirilir, uçma yöntemi, ışınlanma, yani böyle saçma sapan nasıl yapılır videolarıyla dolup gidiyor. Bu videoların sahipleri ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece oyunu oynamıyorlar ya da sadece o zararlı yazılımı size göstermiyorlar. İndirmeniz için her yere linkler koymuş durumdalar. Ve ben buna hiç ama hiç şaşırmadım. Bu adamların videolarındaki linklere tıkladığınız anda çocukların telefonları, bilgisayarları reklam tarlasına dönüyor adeta. Yetmiyor, tarayıcıdaki hesap bilgilerini, Roblox hesaplarını, tokenlarını ve şifrelerini riske atıyor. Bunlar tamamen bir siber güvenlik tehdidi. Ve YouTube bu milyar dolarlık teknoloji devi ne yapıyor dersiniz? Hiçbir şey. Koca bir hiç. Kıllarını bile kıpırdatmıyorlar. Bu videolar aylardır, yıllardır orada duruyor. Üstelik milyonlarca izleniyor. YouTube'un algoritması sürekli bu videoları çocukların önüne koyuyor. Ama ben çıkıp bu bir tuzaktır dediğimde videom silindi. Üstüne bir de ihtar yedim. Kanalım tam bir hafta video atamadı ve kapanma tehlikesiyle belki de karşı karşıya geldi. Gerçekten harika değil mi? <laughs> Hırsızı koruyorsun ama burada hırsız var diye bağıran ev sahibini cezalandırıyorsun. Bu mantıkla gerçekte soyulan bir bankada hırsızları değil de güvenlik görevlileri hapse girmeli değil mi? Sizi cidden tebrik ediyorum ve ayakta alkışlıyorum. Her neyse, asıl ironi şu. Ben aslında sizin yapmanız gereken işi yapıyorum. Yani YouTube'un yapması gereken işi. Roblox moderasyonu zaten yıllardır kış uykusunda ve bunu zaten biliyoruz. Platformlarda nelerin döndüğünden haberleri dahi yok. YouTube moderasyonu ise ne yazık ki kötüyü görmezden gelip iyiyi cezalandırıyor. O çocuklar, o 11, 12 belki de daha küçük yaştaki kardeşlerimiz Brookhaven'da havalı olacağım işte Steal a Brainrot'ta biraz hile açacağım diye bilgisayarlarına, telefonlarına ne tür dosyalar aldıklarını bilmiyorlar. İndirdikleri o scriptlerde nelerin olabileceğine akılları ermiyor. Bana gelen yorumların çoğunda kredi kartı bilgilerinin gittiğini söylüyorlar ve bu kredi kartları ailelerin. Ne kadar büyük bir sorun olduğunu anlayabiliyor musunuz? <laughs> Ben sizin bir abiniz veya bir kardeşiniz olarak onları uyarmaya çalıştığımda karşıma bunlar geliyor. Onlara nasıl bu tarz şeylerden uzak durabileceklerini anlatıyorum. Karşılığında aldığım tek şey susturulmak. Sen çok konuşuyorsun, otur yerine denilmesi ama ben susmayacağım. Tarih tekerrürden ibarettir. Aramızda Ruben Sim'i tanıyanlar vardır veya Öğrenmek için araştırabilirsiniz. O da çocukları korumaya çalışan bir Roblox YouTuber'ıydı. Ve sonunda ne oldu biliyor musunuz? Roblox ona tam 2,5 milyon dolarlık bir dava açtı. Görünen o ki bu platformlarda gerçekleri söylemek, yalan söylemek kadar büyük bir suç. Ayrıca ben videomun yanlış anlaşıldığını binlerce kez söyledim YouTube'a. Twitter'dan, Gmail'den veya ulaşabildiğim destek her yerden ya içerik üreticiliği desteği yerinden her yerden. Ve bana her zaman bunun zararlı olduğunu, burada bir zararlı içerik olduğunu söylediler. Hadi ya, yapmayın. Bu kadar video zararlı değil miydi? Ben de Twitter hesaplarına bunların birkaç linkini attım ve sildirebildim ama yine de milyonluk videoları asla kaldırmıyorlar. Buradan diyebileceğim tek şey, benim videolarımı silerek o yazılımları engellemiyorsunuz. Bir suçu önlemiyorsunuz, tam tersine meydanını dolandırıcılara bırakıyorsunuz. Benim videomu kaldırarak o hackerların, belki de o dolandırıcıların ekmeğine yağ sürdünüz. Şu an bir çocuk YouTube'a girip o programı arattığında artık benim uyarımı görmeyecek ama gidip de nasıl yapılıyormuş videolarını görecek. Çok yazık size. Bir çocuğun hesabı çalındığında sorumlusu ben olmayacağım, siz olacaksınız. Kanıtları sundum ve ben hiçbir şey demiyorum. Bu saatten sonra yaşanacak her mağduriyetin vebali bu sistemi düzeltmeyenlerin boynundadır. Ama şunu bilin, ben pes etmeyeceğim. Siz videolarımı sildikçe ben kurallara uyarak ya da farklı yöntemlerle bu platformda bunu halledeceğim, bunu düzelteceğim. Çünkü bazılarının bu çöplüğü temizlemesi gerekiyor. Eğer siz de bu çifte standarttan bıktıysanız ve çocuk masalları değil de gerçekleri duymak istiyorsanız bu videoyu beğenin. Paylaşın ve yorumlarda sesinizi yükseltin. Algoritmayı kendi silahıyla vurmamız lazım. Benim alkışa ihtiyacım yok. Ama bu Roblox topluluğun, en azından Türkiye'deki bu topluluğun dur diyecek bir sese ihtiyacı var. Bakalım bu videoyu da silecekler mi? Bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz ama tabii kanalım o zamana kadar hala burada olursa. İşin tekniğine gireceğiz. O masum görünen dosyaların, bazen de o scriptlerin neler yapabileceğini size anlatacağım. Bakın ben bunları havadan veya sudan konuşmuyorum. Sadece Discord'dan veya YouTube'dan gelen o yorumları görseniz bu videonun süresi asla yetmezdi. Size sadece son bir haftada gelen yüzlerce mesajdan rastgele 2-3 tanesini okumak istiyorum. İsimleri gizliyorum çünkü o kardeşlerimiz zaten yeterince mağdur. Abi kafayı yiyeceğim. En yakın arkadaşım link attı, güvendim indirdim. Meğer hesabı çalınmış, o atmıyormuş linki. Benim hesaptaki Murder Mystery 2 Goldie'leri falan hepsi gitti. İki faktörlü koruma vardı, onu nasıl geçtiler anlayamadım. 3 yıllık şar gitti. Beyler sakın indirmeyin. Keylogger var ve ben yandım, siz yanmayın. Format attık yine de düzelmedi bence. Ve son. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aptal olmayın.